Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosunda daha uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu dersimiz biraz üst düzey bir ders olacak arkadaşlar. Herhangi bir şarkıyı, türküyü çalarken şarkının, türkünün orijinalinde olmayan sonradan eklediğimiz geçişler nelerdir? Bunlar hakkında biraz bilgi vereceğim arkadaşlar. Önce bir türkü çalalım. Sonra türküye nasıl geçişler yapabiliriz, nasıl eklemeler yapabiliriz görelim. Evet, burada iki tane geçiş yaptık arkadaşlar. Bir tanesi diğeri de bu ikisinin haricinde birkaç geçiş daha gösterelim arkadaşlar. Diğer bir geçişimiz de bu. Bir diğer geçiş. Evet.
Bir geçiş daha yapalım arkadaşlar. Evet. Bir diğerine bakalım arkadaşlar. Evet. Evet, yine türküye girerken bir geçiş daha verebiliriz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu geçmiş olduğumuz geçişler yapabileceğimiz yüzlerce geçişten sadece birkaç tanesi. Bu çalmış olduğumuz türküyle aynı makama sahip olan onlarca yüzlerce şarkı türkü üzerinde bu geçmiş olduğumuz geçişleri geçip uygulayabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.